2023'ün ılık bir Ekim sabahında yeni bir kayaların oğlunun doğuşunu beraberce seyre koyulduk.
Birincisi, zaten bu seçimde ikinci tura kalacağını biliyorduk. Gene rüyalardan biliyorduk. İkinci turda şunu söyleyeyim çok net. İkinci turda kim kazanırsa kazansın devlet o yönetmeyecek. Bambaşka biri gelecek. Büyük ihtimalle söylüyorum. Şey yapmak istemiyorum, yargı koymak istemiyorum ama büyük bir ihtimalle AK Parti kazanacak. Rüyalara göre. Burada ben ona inanıyorum, buna inanıyorum değil. Sakın öyle düşünmeyin. Herkesin şeyi kendine, hangi partinin gelmesini arzu ettiği, dilediği. Ama şu an kavga etmemek gerekiyor. Ben karşıt insanlarla kavga etmiyorum mesela. Kimse etmesin. Çünkü her ikisi de olmayacak zaten. Biz kavga ettiğimizle kalacağız. Yepyeni biri.
Dur bir saniye. Rüyalara göre yani Yeter Kocaoğlu başında anlatmıştı. Altın çizeyim arkadaşlar. Kendisi rüya eğitmeni hoca ama hem kendisinin hem her gün en az 30-40 rüya yorumluyorum.
Evet.
Ortak rüyalardan çıkarttığım net olan şeyleri söyleyeceğim size demişti. Kim başa geçerse geçsin ülke yönetmeyecek.
Kim olursa olsun.
Ne demek
Şöyle oldu, şöyle rüyalar şunu anlatıyor. Büyük ihtimalle o kazanacak.
AK Parti kazanacak diyorsun. Kim başa geçerse geçsin ama AK Parti kazanacak.
Çünkü AK Parti'yle bir anlaşma yapılıyor. Bir anlaşma sonucu bırakacak. Yani kendi içinden dağılıp anlaşma yapmak zorunda kalacağı.